Herkese selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu arkadaşlar tüm merak ettikleriniz ve etkinlikler. Evet canlar, biliyorum sizler de benim gibi merak ediyorsunuz. Yeni sihirli küp mağazasını, yeni mistik mağazayı, mistik mağaza neden gelmiyor? Biliyorsunuz ki eskiden lobide arkadaşlar elmas kazanabiliyorduk. Ağaçlar dikiyorduk ve onlardan beş ile yüz elmas arası elmas kazanıyorduk. Yani bir ile beş, on hatta yüz elmasta çıkma şansı vardı. Bunlar neden yok? Bunlarla alakalı arkadaşlar sizlere bilgilendirme yapacağım. Ufak bir de hatırlatmam var. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda arkadaşlar bir çekiliş yapmıştık. beş kişiye haftalık üyelik veriyorduk. Çekiliş detaylarını da canlar kanalımdaki son videoda görebilirsiniz. Bakın burada haftalık çekiliş diyor. beş kişiye haftalık üyelik vereceğiz canlar. Bunu da hatırlatalım. Çekilişimiz devam ediyor. beş günü daha var. Gidip katılmayı unutmayın canlar. Şimdi ise hemen etkinliklerimize geçelim. Dedim ya bu video çok dolu arkadaşlar. Yeni gelecek atölye, melek kıyafeti, bir sürü eşyalar, hepsini sizlere göstereceğim. Sihirli küp mağazasını göstereceğim. İlk başta bir mistik mağazayla alakalı arkadaşlar merak ettiklerinizi bir giderelim. Ondan sonra sihirli küp, diğer etkinlikler devam edelim. Bu arada günlük Free Fire içerikleri için de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet canlar, mistik mağaza ile alakalı şunları söyleyebilirim. Bu görseldeki gelmeyecek arkadaşlar. Yani gelebilir de gelmeyebilir de ama böyle bir sürü görselimiz var. İçinde boya pas var, örümcek adam kostümü, kalp ifadesi. Böyle bir mistik mağazanın gelmesini kim istemez? Arkadaşlar mistik mağaza uzun bir süre daha üzülerek söylüyorum ki gelmeyecek. Garena Free Fire mistik mağaza etkinliğini durdurdu. Onun yerine farklı indirimler ve farklı etkinlikler getiriyor canlar. Bunu neden yaptı bilmiyorum. Kaç aydır mistik mağazayı soruyorsunuz. Arkadaşlar mistik mağaza bir süre daha gelmeyecek. Bunu ben size söyleyebilirim. Ha pat diye getirebilir. Bak bu, bu mağazayı da getirebilir. Belli olmaz ama arkadaşlar maalesef benim edindiğim bilgilere göre mistik mağaza gelmeyecek canlar. Ve lobideki ağaç dikme olayı arkadaşlar. Bunu da bana soruyordunuz. Ağaç dikince içinde elmas çıkıyordu. O neden kaldırıldı? Canlar açık ve net. Garena Free Fire cimrileşti. Ücretsiz elmas kazanmanızı istemiyor. Bunun net, açık ve neti şu. Yani ücretsiz elmas vermeyi durdurdu. Mistik mağazayı durdurdu canlar. Yani ne demek istiyor? Elmas yatırın öyle alın diyor. Maalesef arkadaşlar dost acı söyler. Biz de dost olduğumuz için acı şeyleri de tatlı şeyleri de söylemek zorundayız. Arkadaşlar mistik mağaza ve lobideki ağaç dikme olayı bir süre daha gelmeyecek. Son durum budur. Şimdi hemen bir de sizlere diğer merak ettiğiniz sihirli küple alakalı detayları söyleyeyim ve kıyafetleri göstereyim canlar. Canlar benim beklediğim ve yenilenince beklediğim eşyalar ve kıyafetler bunlar canlar. Şöyle bir kız kostümü, şöyle bir erkek kostümü, şöyle bir daha erkek kostümü, şöyle silah desenleri. Benim sihirli küp mağazasına beklediğim eşyalar canlar. Görüyorsunuz içinde çok güzel bir C V D var, parafal var, bizon deseni var.
Yani canlar yenilendiğinde Sihirli Küp mağazasına benim beklediğim kostümler ve eşyalar bunlar. İnşallah bunlar gelir. Çok güzel şeyler var içinde gördüğünüz gibi. Vallahi inşallah gelir. Ne diyeyim canlar. Yani yüzde doksan ben bunları bekliyorum. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim canlar. Evet, görüyorsunuz ki karşınızda arkadaşlar yeni melek pantolonu ve melek kostümleri. Yine arkadaşlar melek pantolonuyla alakalı bilgilere bakın, buradan siz de bazı kıyafetleri görebilirsiniz gelecek. Bakın trend diyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada etkinlikler zaten gösteriliyor bazı şeyler. Angelo diyorsunuz. Burayı tıkladığınızda canlar bakın burada yeşil melek pantolonu buradan da görebilirsiniz. Yani canlar geleceği buradan da belli zaten. Tabii ki nasıl bir etkinliğe gelecek onu da bekleyip göreceğiz. Beyaz melek pen-, beyaz melek pantolonunu bekliyordum ama, e, yeşili galiba önce gelecek gibi duruyor. Yine burada arkadaşlar bakın burayı tıklayarak çeşitli etkinlikleri önceden görebilirsiniz. Bakın benim gelecek dediğim kostümler yine burada birçoğu var. Yani burayı da tıklayarak bir göz atın. Sizler de bazı şeyleri görün. Bunlar zaten geldi. Buraya da kısaca bir göz atmış bulunduk. Sizler de bakabilirsiniz canlar. Burada zaten bazı şeyler de gösteriliyor. Devam edelim canlar. Evet, dediğim gibi yeşil melek üstü, yeşil melek pantolonu bu şekilde canlar. Şöyle yine bir palamız var. Bu kostümümüz de yine arkadaşlar demin gösterdiğim yerde gözüküyor. Bu da yine yakın zamanda oyuna dahil olacak şöyle bir kostümümüz. Çok beğenmedim ama üstü güzel. Yani ağzı arkadaşlar bu tarz sevmiyorum ya. Çok kaba durmasın ya. Saçı fena değil ama bak saçı iş yapar sanki. Evet canlar. Beyaz melek pantolonunu bekliyorduk ama yeşili önce gelecek gibi duruyor canlar. Bu da bu şekilde canlar, yakın zamanda oyuna gelmesini, eklenmesini bekliyoruz ki fena değil. Özellikle pantolonu çok şık duruyor. Baksanıza nasıl parlıyor. Bence kötü değil canlar. Evet, bayanı da böyle, erkeği de o şekilde. Yine ayakkabısı var, üstü var, ağızlığına kadar var canlar. Melek pantolonunu da şöyle bir etkinliğe bekliyorum canlar. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi bu çark. Artık etkinlikler çoğu bu çarka geliyor. Vallahi bu çark avantajlı da diğer etkinliklere göre canlar. Yani jeton kulesi biliyorsunuz daha böyle bir kazık, yani daha çok elmas gidiyordu. Evet canlar, gördüğünüz gibi hem ifadesi hem melek kostümünün üstü, altı, bayanı, erkeği hepsi böyle bir çarkın içerisinde. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi ifadesi canlar. Yani melek kostümünün ifadesi şöyle kanatları çıkıyor ve böyle uçarak havada duruyor canlar. Evet, bunu da bu şekilde göstermiş olalım canlar. Böyle bir etkinliğe bekliyorum. Ama ifadesi havalı canlar. Baksanıza nasıl duruyor havada böyle kanatlarıyla falan. Bence güzel. Bir de arkadaşlar bunun duvarı var. Yeşil bir duvar. Bu duvar da yine bu melek pantolonuyla alakalı. Yeşil arkadaşlar. Yani yeşil temalı yeşil melek pantolonuyla alakalı. Şöyle de bir duvarımız var. Bu da çok güzel ve şık. Vallahi beğendim canlar. Bu da yine melek pantolonu geldiğinde arkadaşlar oyuna dahil olur. Hani onunla beraber kombin olsun diye. Zaten onun bir aksesuarı gibi bu duvar da canlar.
Yine yeşil bir tane de katanamız var canlar. Bu da yine yeşil melek pantolonuna özel galiba. Şöyle bir yeşil katana canlar. Üzerinde şöyle kanat işareti mi var bilmiyorum ama bu da yine arkadaşlar aksesuar olarak yeşil temalı şöyle bir katanamız. Devam ediyoruz canlar. Şimdi de biraz silahlarla devam edelim. Çok güzel silah desenlerimiz geliyor. Şöyle bir tane şarj bozan desenimiz var ki ne çok güzel değil mi canlar? Şöyle bir like işaretli çok güzel bir şarj bozan desenimiz oyuna geliyor. Vallahi çok güzel. Bunu ben de almak isterim. Hiç şarj bozan desenim fazla yok. Yine yeni beklediğim arkadaşlar A C seksen atölyesi. Bundan sonraki atölye yüzde doksan A C seksen olacaktır. Canlar gördüğünüz gibi çok güzel A C seksenlerimiz var. üç tane. Kırmızı, yeşil ve mor canlar. yüzde doksan yeni gelecek atölyemiz bu olacak canlar. Çok güzel değil mi? Bence hepsi de çok güzel. Desenleri özellikle çok hoşuma gitti. Vallahi bu gelirse inşallah fiş biriktirelim. Bunlardan bir tanesini alalım. Evet, yine silahlarla devam edelim. Şöyle bir tane FAMAS desenimiz var. Arkadaşlar aşağıda zaten İngilizce özellikleri de yazıyor. Şöyle bir tane A K desenimiz geliyor ki böyle üzerinde bir kral tacı var. Çok hoş durmuş bence, güzel. Yine arkadaşlar şöyle bir tane e, palamız var. Pala mı katana mı bilemedim. Pala evet. Arkadaşlar bu da güzel. Gayet hoş. Yani biraz parlak değil ama. Yine şöyle bir tane daha palamız var canlar. Bunlar da yakın zamanda oyuna gelecek. Elde de duruşu şöyle. M beş yüzümüz, M beş yüz var yine böyle bir tane. Bu da fena değil. Yine şöyle bir tane A U G deseni var. Yine şöyle bir tane arkadaşlar Mag yedi var. Kostüm paketi inmediği için gözükmüyor da neyse siz sağdan görün arkadaşlar. Evet, yine şöyle bir tane daha silah desenimiz var. Şöyle bir A N doksan dört. Yine bir tane parafal desenimiz. Yok, parafal değilmiş. Bu neymiş? M on dört pardon. Şöyle bir tane M on dört desenimiz var ki bu gayet hoş. Yine bir tane A V M desenimiz var canlar. O da şöyle. Bir tane Groza'mız var. Ya arkadaşlar yeni güncellemede Groza'yı düşürmüşler. Pek hoş olmadı ama neyse. Evet, yine şöyle bir tane M yirmi dört. Bu da fena değil. Hoş. Evet, şöyle bir tane daha dediğimiz gibi P doksanımız var. Şöyle bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi desenimiz var. Çift U S P var böyle. Bu da gayet hoş. Thompson var. Aşağı inelim. Hızlıca devam edelim. Yine şöyle bir tane F F bıçağı. Bu da yeşil. Böyle elde duruşu. Evet canlar, şöyle bir tane daha yeni katanamız var. Bu katanayı size göstermiştim zaten. Yükleme etkinliğine gelecek diye düşünüyorum canlar. Evet, şöyle bir tane daha katana var. Bu da gayet hoş, gayet güzel. Elde duruşu da böyle. Yine bir tane daha palamız var canlar. Onu da sizlere göstereceğim. O da bu şekilde alevli malevli. Evet canlar, devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha var. Ne bu? Bu ne lan? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Elde duruşu böyle. Galiba bu sopa. Evet canlar.
Yine şöyle bir tane daha katanamız var. Onun da elde duruşu böyle. Bunlar hepsi yakın zamanda oyuna dahil olacak eşyalar canlar. Hepsi gelecek ama biraz zaman alacak. Yine böyle bir tane tavamız var. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Tavşancık böyle üzerinde tavşancık temalı. Yine tırpanımız var. Şöyle geçersek arkadaşlar bir tane yumruk desenimiz var. Bu da şöyle yeni gelecek yumruk desenimiz. Bu da fena değil. Gayet güzel, gayet hoş. Biraz da yeni gelecek duvarlardan bahsedelim canlar. Evet şöyle güzel güzel şık şık duvarlarımız var. Bunlar da yine yakın zamanda oyuna dahil olacak canlar. Oyuna çok duvar deseni geliyor ya. Ne yapacağız bu kadar duvar desenini? Neyse almayan kardeşlerimiz alır. Belki uyguna gelir. Belki bir etkinliğe beleşe gelir. Evet bu da yine fena değilmiş. Kırmızı siyah gayet hoş bir duvar deseni. Evet canlar yine böyle silah desenlerimiz var. U M P, Thompson, A C seksen, M yirmi dört. Kostüm paketi indiği için gözükmüyor ama şu sağdan görebilirsiniz canlar. Buna yine, yine bunlar da yine yakın zamanda oyuna dahil olacak silah desenlerimiz. Evet bunlar hepsi çeşitli etkinliklere gelecek. Hepsi bir etkinliğe gelmeyecek tabi. Bakın böyle de bir tane makon var. Yine bu da böyle düz sade. Evet canlar, bugünkü etkinliklerimizin de böylece sonuna geldik. Son olarak silah desenlerimiz de bu şekilde canlar. Ve böylelikle yine bir videomuzun daha sonuna geldik canlar. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Devam eden çekilişimiz var. Bu videodan önceki videoyu izleyerek çekiliş şartlarını öğrenip katılabilirsiniz canlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar günlük Free Fire içerikleri üretiyoruz. Kanalımızı ilk defa gördüyseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz canlar. Videomuzu da beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.